Herkese merhaba. Ben Gamze YILMAZ. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yoga eğitmeni Burcu Hoca ile birlikteyiz. Hamileler için bize nefes egzersizlerini gösterecek. Hocam bugün kaç tane nefes yapacağız?
Merhabalar herkese. Bugün 3 tane nefes egzersizi göstereceğiz. Şimdi öncelikle hamilelik süresince bu nefes egzersizlerinin hepsini rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Hatta hamile olmayan, yani herkes için uygulanabilecek faydalı nefes egzersizlerinden. Sinir sistemini yatıştırıcı, rahatlatıcı, özellikle hamileler için çok gerekli olduğunu düşündüğümüz nefes.
Evet.
<laughs> Senin için özellikle.
<laughs> Bu arada ben de 10 haftalık hamileyim. Bu videoları çekmeye bununla birlikte karar verdik. İnşallah bütün süreci bu şekilde devam ettireceğiz. Siz de benimle birlikte bütün egzersizlerimi, nefes videolarımı, her şeyi yapabilirsiniz.
Evet, evet. Şimdi öncelikle nefese başlamadan önce oturuşumuza bir bakalım. Herkes rahat bir yastık alabilir altına, bir yükselti alabilir, herhangi bir şey olabilir. Kalça ağırlığını rahatça yükseltinin üzerine bıraksın. Dizler de kalçanın biraz böyle altına doğru düşsün ki dik oturabilelim daha rahat. Unutmayın, hamile ne kadar rahatsa, anne adayı ne kadar rahatsa bebek de o kadar rahat oluyor aslında. Hem zihnen hem bedenen. Şimdi rahat oturuşa geldikten sonra şöyle omuzları çevirip geriye doğru bırakalım. Dik oturduğumuzdan emin olalım ve elleri karnın üzerine koyalım. Şimdi 3 aşamalı bir nefes yapacağız. Nefesler hep rahat akacak. Hiç nefes tutmuyoruz. Hamilelik süresince nefes tutma yok. Çok rahat bir şekilde nefeslerin akması önemli. Bebeğe oksijen sağlanması için de. Şimdi yavaş yavaş gözleri eğer rahatsa sizin için kapatın. Ama eğer hani huzursuzluk, rahatsızlık hissederseniz gözleri hafif yarı aralık bırakabilirsiniz. Sabit bir noktaya bakmaya gayret edin. Şimdi nefesi eller karnımızın üzerinde bebeği hissetmeye çalışıyoruz. Bebekle bağlantı kuruyoruz hep. Ve yavaşça ellerin altına doğru önce karna doğru nefesi alıp hafifçe sonra yukarı doğru kaburgalara doğru çıkaralım nefesi. Ve en sonda göğüs kafesine yukarıya doğru alıyoruz.
Ve verirken yumuşakça aşağıya doğru bırakıyoruz nefesi. Karnın tekrar süzülmesine, aşağıya doğru kalçanın ağırlığını bırakmasına müsaade ederek. Tam bir nefes bu şekilde. Şimdi al nefes tekrar karına. Hafifçe genişlet karnı. Yumuşak hareketlerle yukarı kaburgalara doğru aldın. Tekrar göğüs kafesine çıkardın. Ve nefes alma tam tepeye ulaştığında yavaşça yine süzülerek bırak nefesi. Bu nefesi bir 10-15 sefer yapacağız. Zihin nefesi takip etsin. Dikkatiniz hep kendi nefesinizde. Aldın nefes, verdin nefes. Kendi doğal ritminde alıp veriyorsun nefesleri. Sadece nefes takibi yapıyoruz. Ve aldığımız her nefesin bebeğe gittiğini bilerek, onu rahatlattığını, onu beslediğini bilerek alıp veriyoruz nefesleri. Al nefes, ver nefes. Birkaç nefes daha al ve ver, rahatlat bedeni. Ellerin altında karnın dalgalanmasını takip et. Ve yavaşça gözlerin kapalıysa aralayabilirsin. Elleri dizlerin üzerine doğru bırak. Bu birinci nefesimizde her zaman uygulayabilirsiniz. Sabah kalktığınızda belki hamilelerde bazen stres, endişe olabiliyor. Özellikle o durumlarda bu üç nefes çok faydalı olacaktır eminim.
Gerçekten şu an bir sakinlik geldi ama bana.
Evet, değil mi?
Evet.
Çünkü sinir sistemini yatıştırıcı bir nefes egzersizi bu. Şimdi bir diğerine geçelim. Bu da Ujjai nefes. Bu nefeste muzaffer nefes aslında Türkçesi. Çok faydalı bir nefestir. Ne işe yarıyor? Tabii ki sinir sistemini yatıştırması, dinginleştirmesi, zihni, bunların dışında tiroid ve süt bezlerinin çalışmasını da destekleyici bir nefestir. Bunun için yine burundan alıp burundan veriyoruz. Burada bütün nefesleri burundan alıp burundan veriyoruz. Yalnız hani tıkanıklık varsa burunda belki ağızdan vermeyi tabii ki deneyebiliriz. Sadece nefes tutmamak en önemli şey aslında hamileler için. Şimdi bu Ujjai nefeste de yine rahat oturuşumuza gelelim. Bu arada şimdi biz üst üste gösteriyoruz nefesleri ama hani arada hep aynı şekilde kalmamak adına şöyle bir bacakları uzatıp İstersen yapalım.
Hı hı.
Şöyle bir hafif sallayabiliriz. İki nefes arasında.
Yani bu nefesi çalışırken hep bağdaş kurup mu oturmamız gerekiyor yoksa nasıl rahatsak o şekilde koltukta
Tabii ki, tabii ki, tabii ki sırtınızı duvara yaslayabilirsiniz.
istediğimiz gibi oturabiliyoruz.
Yatakta oturabilirsiniz ama dik oturabilmek açısından biraz böyle hani çok yumuşak olmayan bir yer olursa belki daha rahat dik oturabilirsiniz.
Tamamdır.
Ayakları şöyle bir sallayın, bir kan dolaşımı tekrar canlansın burada. Sonra yine rahat edeceğiniz şekilde, şimdi bu 3 trimesterde de uygulanabiliyor bu nefes teknikleri ama karnı, tabii şimdi senin daha karnı çıkmadı. Karın çıktığında zaten şöyle çok hani sıkışık bağdaşlar kuramıyor olacağız.
Evet. Evet, oturamayacağız herhalde.
Belki şöyle daha rahat oturuyor olacağız. Sırtımızı dayıyor olacağız. Yani hani onlar tamamen ne rahat hissettiriyorsa seni onu yapmak gerekiyor. En önemli şey bu aslında. Hani herhangi bir yerde ah şurada bir sıkışıklık oluyorsa hemen değiştiriyoruz pozisyonu. Hamilenin rahat olması en istediğimiz şey çünkü. Ki bebek de rahat olsun. Şimdi ikinci nefeste yine eller rahat, istediğin gibi koyabilirsin. Karnına koyabilirsin, dizlerine koyabilirsin. Omuzları yine bir çevirip bırakalım.
Tamam.
Şöyle bir dik oturuşa gelebilmek için. Şimdi bu nefeste burundan alıp yine bir 10 sefer yapalım beraber. Burundan alıp verirken nefesi şöyle göstereyim. Mesela bir aynaya hah yapınca bu olur ya. Onun gibi bu hah sesini ağzımız kapalı yapacağız. Bir tane gösteriyorum. Boğazın arkasını kısacağız ve oradan vereceğiz nefesi.
Evet, alışması biraz zor.
Şimdi
Ben bunu denedim, anca alışabildim.
değil mi?
Birazcık zor, tekrar gerektirecek sanırım öğrenmek için.
Tabii tabii. Bir kere öğrenince de zaten artık yapıyorsunuz. Şimdi burundan al nefes. Biraz sesli yapmaya çalışacağım duyulsun diye. Bu. Yani o hoh sesini ağız kapalı ve boğazın arkasını kısarak sanki ağız kapalı ağızdan vermeye çalışıyor gibi. O yüzden işte bu tiroid ve süt bezlerini de tetikliyor ve destekleyici olabiliyor üretimleri için, düzenli çalışmaları için.
Bunu yaparken burundan nefes vermiyoruz ama değil mi? Burundan nefes çıkmayacak.
Yine aslında burundan nefes veriyoruz ama sanki ağızdan veriyormuş gibi bir his oluyor.
Burundan hava çıkıyor mu peki bunu yaparken?
Çıkıyor, çıkıyor tabii.
Tamam, o sorun değil.
Burundan alıp burundan veriyoruz aslında ama sanki ağız kapalı ve ağızdan itiyor gibi ve boğazı kıstığımız için o pasajdan geçerken ağızdan çıkıyormuş gibi geliyor. Aslında burundan veriyoruz nefesi.
Tamam. Deneyelim.
Sadece değil de boğazın arkasından kısarak.
Tamam.
Beraber başlayalım. Yine rahat oturuşa geçtik ve al nefes burundan. Yine önce karına göğüs kafesine doğru almaya çalış nefesi verirken kıs boğazın arkasını ve Hafif bir ses de çıkabilir. Uzun sürede vermeye çalışıyoruz nefesi. Belki aldığımızdan daha uzun sürede veriyoruz nefesi.
Kedi hırıltısı. Kedi hırıltısı gibi bir şey çıkartacağız yani.
Evet, hafif, hafif. Ses değil de böyle bir hırıltı gibi, dediğim bir titreşim oluyor aslında.
Tamam.
Bir 10 nefesi beraber yapalım yine herkesle.
Tamam.
Gözler açık ya da kapalı olabilir, rahat ettiğiniz gibi.
İnşallah nefeslerimiz duyuluyordur.
Evet, biraz daha böyle birkaç kere daha. Nefes al ve ver. Yavaşça bırakıyorsun nefesi. Son 3 yapalım. Ve son al burundan. Güzel. Yavaşça gözlerini arala. Şöyle bir omuzları tekrar çevir. Ayakları uzat yine. Şöyle bir salla, sağa sola hareket ettir. Güzel. Şöyle biraz açalım bacakları.
Şimdi hocam pilates yaparken de nefes aslında çok önemli ama ben bu şekilde nefes çalışmasını çok fazla yapmıyordum. Çok yoga ile ilgilenmediğim için. Gerçekten sadece nefese odaklanıp bunu çalışmak bayağı bir farklı hissettiriyor yani.
Evet. Evet.
Denedikten sonra zaten anlayacaksınız.
Evet.
Gerçekten böyle bir rahatlama, gevşeme, ciddi anlamda bir şey hissettirdi bana yani şu anda.
Rahatlıyorsunuz değil mi? Evet.
Ben çok sevdim.
Sempatik, parasempatik sinir sistemlerini dengeliyor aslında.
Hı hı.
Hani böyle rahat olduğumuz, daha huzurlu olduğumuz sinir sistemine geçebilmek için de bu nefesleri yaptıkça yaptıkça çok daha rahat olduğunu fark edeceksiniz. Bu ayrı bir egzersiz gibi aslında.
Hı hı.
Hani ki mesela çalışan hamileler de olabilir. Hani onlar da hani ofislerinde Evden çalışıyor olabilirler, ofiste çalışıyor olabilirler. Ofislerinde, evlerinde hani yine sandalyede oturdukları zaman bile şöyle 5 dakika, 10 dakika ayırsalar kendilerine o kadar değiştirecek ki aslında hani ruh hallerini ve rahatlayacaklar ki ve o da otomatik olarak bebeğe yansıyacak.
Hı hı.
Hep istediğimiz şey bu aslında.
Peki bu nefesleri üst üste mi yapmamız gerekiyor? İki nefes gösterdim. İkisini aynı anda mı yapmamız gerekiyor? Veya tek tek bir gün birini, bir gün birini veya sabah akşam gibi istediğimiz gibi yapabiliyoruz.
İstediğiniz gibi. Evet. Bir gün birini, bir gün birini yapabilirsiniz. Bu nefesleri hani gün içinde sürekli bu şekilde alıp vermek tabii zor olacaktır. Hani günlük koşturmaca içerisinde ama hani bir 5 dakika 10 dakika oturduğunuzda ha şimdi ben bir nefesimi bu şekilde düzenleyeyim dediğinizde yeterli olacaktır.
Hı hı.
İsterseniz ilki şimdi birazdan göstereceğimizi de hani onu da yapabilirsiniz. Herhangi bir zamanda istediğiniz şekilde rahat bir şekilde yapabilirsiniz bunları.
Hı hı.
Yani sıralaması yok aslında. Hangisini istiyorsanız uygulayabilirsiniz istediğiniz zaman. Hani biri daha rahatlatmıştır, isterseniz onunla devam edin.
Tamam.
Bunlar tamamen hani destekleyici nefes egzersizleri.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi üçüncü ve sonuncuya geçelim o zaman.
Tamam.
Anulom Vilom egzersizi, alternatif burun kanalı. Şimdi normalde bu egzersiz bir nefes, başka bir nefes egzersizine geçiş egzersizi. Ama hamilelerde nefes tutmadığımız için, nefesi hep alıp hep verdiğimiz için, hep akış içerisinde olduğu için bu egzersizi yapacağız. Bu geçiş aşamasındaki egzersizi yapacağız. Anulom Vilom ismi. Alternatif burun kanalı.
Bu şey mi? Birini kapatıp birini alıyoruz.
Evet, bir o bir o, aynen o.
Tamam, onu yapmıştık.
Şimdi şöyle iki yöntemle göstereceğim. İşaret orta parmağını isterseniz iki kaşın ortasına, şu üçüncü gözün oraya iki kaşın ortasına yerleştirebilirsiniz. Ama bazen hamileler için klostrofobik olabiliyor, özellikle ilerleyen aylarda. O yüzden bunları kısabilirsiniz, yani yumrukta yapabilirsiniz.
Hı hı.
Kullanacağınız parmaklar baş parmak sağ elimizin, sağ tarafı kullanıyoruz. Sağ elimizin baş parmağı ve sağ elimizin yüzük parmağı. Bununla sağ baş parmakla sağ burun deliğini kapatacağız.
<laughs>
Sağ yüzük parmağıyla da sol burun deliğini kapatacağız.
Tamam, birazcık <laughs> zor gibi geldi.
Şöyle, evet, alışana kadar.
<laughs> Kalkıyor bunlar çünkü.
İsterseniz şu iki işaret ve orta parmağı isterseniz içeri alın, isterseniz hani şöyle de tutabilirsiniz, fark etmez.
Hı.
Eğer rahatsa da üçüncü gözün şu iki kaşın ortasına da yerleştirebilirsiniz. Şimdi sağ tarafı kapatarak başlayacağız. Yine oturuşumuzu aldık, rahat olduğumuzdan emin olduk. Sağ burun deliğini sağ baş parmağıyla kapattım ve soldan mevcut nefesi veriyorum. Hep burundan alıp burundan vereceğiz. Burun tıkalı değilse, burun çok tıkalıysa ve zorluk çekiyorsanız bu egzersizi yapmayabilirsiniz.
Hı hı.
Şimdi soldan verdik nefesi, ağız kapalı. Soldan yavaşça al nefes. Solu bitince alman nefesi, yüzük parmağıyla kapat, baş parmağını sağ burun deliğini aç ve oradan ver.
Güzel. Sağdan al. Kapat sağı, soldan ver. Yüzük parmağını aç. Ağır ağır uzun nefeslerle soldan al. Kapat solu, sağdan ver. Sağdan al. Kapat sağı, soldan ver. Al sol. Kapat solu, sağdan ver. Aç sağı ver. Al sağ. Kapat sağı, solu aç ver. Al sol. Kapat solu, sağ aç ver. Yine sol tarafta bitireceğiz. Al sağ. Kapat sağı, solu aç ver. Yavaşça elini indir, gözlerini kapat. Eller dizlerin üzerinde. Doğal nefeslerine geri dön. Daha açık nefes aldığını fark edeceksin. Ve yavaşça gözlerini yine aralayabilirsin. Bu şekilde yine, evet.
Nefes akışı hızlandı. Böyle bir mentol koklamış gibi sanki gerçekten şurada bir açıklık ciddi anlamda oluştu.
Değil mi? Açıyor çünkü. Evet. Sinüsleri de açıyor.
Evet.
Evet, kesinlikle.
Çok güzel.
<laughs> Egzersizler bunlar. Bunları dediğim gibi bu sonuncu egzersizi 12 kere yaklaşık yapsanız iyi olur. Ama daha az yaparsanız ne olur? Hiçbir şey olmaz. Nasıl rahat ediyorsanız.
12 kere. Ne tarafta başlarsak o taraftan bitirmemiz gerekiyor.
O tarafta bitiriyoruz. Solla başlıyoruz. Yani soldan sağı kapatıp başlıyoruz. Yine sağı kapatıp bitiriyoruz. Bunun dışında da hani her zaman için gün içinde de fark ettiğinizde nefesleri tuttuğunuzu bazen fark ederiz çünkü böyle diye bir anda nefes alırız. Onu fark edersin, hemen rahat bir nefesleri böyle dur ve yine karına, göğüs kafesine o ilk nefesi yapmaya çalış, bir rahatlat bedeni. Bu şekilde güzel bir hamilelik geçireceğini <laughs> umuyorum.
İnşallah benimle birlikte siz de aynı şekilde bu nefesleri uygulayabilirsiniz.
Evet.
Burcu Hoca'ya çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Bu nefeslerin hamilelik boyunca çok önemli olduğuna inanıyorum. Kendinizi rahatsız hissettiğinizde, istediğiniz her zaman, sakinleşmek istediğinizde bu nefesleri yapabilirsiniz.
Evet, evet.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
<laughs> Görüşürüz.